Sevirdeler, kapıda Mekke'nin müşrikleri ellerinde kılıçlarla her yeri talan ediyorlar. Sevr'in tam kapısına geldiler. Şimdi göstereceğim onu birazdan size. Sevr'in tam kapısındalar. Biraz eğilseler peygamberi görecekler. Sevr'in tam kapısındalar. Biraz eğilseler. Allah eğilmelerine, oraya girmelerine müsaade etmiyor. Dediler ki iz buraya kadar geliyor. İz sürenler vardı. Kokudan iz alıyor. Bakıştan, rüzgardan iz koparıyor. İzler buraya kadar geldi dediler. Buraya kadar. O burada. Baktı. Mümkün değil dediler. Buraya belki yıllardır kimse girmemiş. Baksana kapılar tamamen örümcekle kapalı. Güvercin yuva yapmış. Sarmaşık sarmış her tarafı. Kimse buraya giremez. Biraz eğilseler görecek. İşte o an Hazreti Ebu Bekir'in titrediğini görür peygamber. Endişe içindedir dost, dost adına. Ne oldu Ebu Bekir? Neyin var? Biraz eğilseler görecekler bizi ya Resulallah. Belki Hazreti Ebu Bekir'e dokunmayacaklar. Sadece Resulullah'ı öldürecekler. Allah Nebisi elini kalbine koydu. Üzülme. Allah bizimle beraber. İki kişi var, ne dersin? Üçüncüleri Allah'sa korku olur mu Ebu Bekir? Rahatla. Allah bizimle beraberdir. La tahzen innallaha ma'ana. Samimiysen la tahzen. Endişen yoksa la tahzen. Dürüstsen la tahzen. Allah'ı seviyorsan la tahzen. Peygamberin yandaşıysan, yanındaysan la tahzen. Denir ki Ebu Bekir bir ara gözyaşı döktü. Düşmüş. Gittiler kafirler oradan. 3 gün kaldı orada. Bir ara Ebu Bekir Sıddık gözünden yaş damladı peygamberin yüzüne. Ne oldu dostum? Niçin gözün yaşardı dedi Resul. Dedi ki Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah ayağımı dayadım. Delikte yılan beni ısırdı. Tek bir delik vardı mağarada, hayvanların çıkabileceği. Her tarafı tıkamıştı, bir delik kaymıştı, kalmıştı, ona da ayağını dayadı çıkmasın diye.